Fotoğrafı hemen alalım. Kolay gelsin. Biraz öne alabilir miyiz? Biraz öne alalım.
Telefonu kim çekiyor?
Bir dakika. Ben çekiyorum ama kimseye atamam.
Tamam.
Tamam mı? Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Çok teşekkür ederiz. Çok özel bir gece sizin için de ayrıca özel. Neler söyleyeceksiniz?
Valla sektörün en önde gelen
Işık çok açık herhalde abi.
Çok güzel bir gece. Bakalım ben de buradayım. Çok mutluyum. Bakalım nasıl geçecek gece.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Peki dizi nasıl gidiyor?
İyi, çok iyi gidiyor kardeşim. Valla izleyenlerimiz sağ olsunlar.
Atarım ben sana. Çekme, ben atarım sana.
Bizi destekliyorlar.
Şimdi atarım hemen.
Biz de haftalar geçtikçe reytingimiz de artıyor. Güzel, keyifli geçiyor.
Dikkat ettiğimiz zaman çok başarılı projelerde yer aldınız. Partneriniz her zaman size göre mi diyeyim ya da genel olarak hani çok ünlü olmasa bile iş hep götürdü, hep uzun süre devam etti sezonlar boyu. Bunu neye dayandırıyor Berk Oktay?
Ya buna sadece şans diyemeyiz tabii ki de ama bu sadece tek başına yapılan bir şey de değil. Senaryo okumayı, senaryo matematiğini iyi biliyorum diyelim. Ama tabii ki de benim de bir ekibim var. 5-6 kişilik beraber, anne babam da dahil buna. Farklı görüşlerden insanlar ve farklı dizileri seven insanlara okutuyorum. Herkesin görüşünü alıyorum. Kendim de inceliyorum. Artık 22 senenin vermiş olduğu bir deneyim de var tabii ki de. Çok şükür seyircimiz de teveccüh gösterip beni evlerine misafir ediyorlar sağ olsunlar. Öyle devam ediyoruz.
Aslında bir senaryo okurken reyting analizi yapılıyor galiba. A grubu, AB grubu. Hani bak
Yok ya, grup ayırmak diye değil de ya ben en başta beni kabul edip bu karakterle evlerine misafir ederler mi diye bakıyorum açıkçası senaryoya ve senaryonun geneline bakıyorum. Gerçekten insanımıza dokunuyor mu ve Halkın kendisinden mi bu iş diye, yani bizim gerçeğimizi yansıtıyor mu diye. Çok şükür de bu zamana kadar yanılmadım. İnşallah bundan sonra da yanılmam.
Evet, inşallah diyelim. Peki 2022 yılı sizin için son ayına girdik. Sizin için nasıl geçti? Güzellikleri mi daha çoktu, keşkeleri mi daha çok?
Bir evlilik var ama.
2022 benim için çok güzel geçti. Evlendim. Şu an bu soru haydi kötü bir şey söyleme imkanı var mı? Beni evden mi atacak?
Abi Yıldız.
Yok hayır, çok güzel geçti tabii ki de ama ya bu işte hayvana şiddet, kadına şiddet, çocuklara şiddet, bunlar her geçen sene daha fazla kulağımıza gelmeye başlıyor. İnşallah ya temennim, madem burada da konuşuyoruz, 2023 senesi için insanlara birazcık daha vicdan ve merhamet diliyorum hepimize, bütün insanlığa.
İnşallah diyelim.
Çok kısa evlilikten de biraz bahsedebilir miyiz?
Romantik tabii ki.
Tabii.
Nasıl gidiyor çünkü?
Çok güzel gidiyor çünkü Yıldız hayatımda başıma gelmiş en güzel şey diyebilirim yani, sağ olsun. Onunla evli olmak benim için büyük gurur ve şeref. Çok da keyifli.
Çok Yıldız Hanım'a karşı romantikliğinizi de bildiğimiz için yeni yılda acaba bir sürpriz yapacak mısınız? Birlikte.
Daha düşünmedim. Sus beni patlatma şimdi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama teşekkür ederim kardeşim benim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.